Bu bir Kasım'daki seçimle devam edersek, şimdi hem siz Çanakkale, yedi Haziran'da Çanakkale milletvekili olarak seçildiniz.
Evet.
Bu dönemde de Çanakkale'de adaysınız. Genel anlamda hem seçim bölgeniz hem de genel olarak bir Kasım'da ne bekleniyor Sayın Turan? Şunun için soruyorum. Yani yedi Haziran'da bu yana yaşananlar aslında seçmen algısını büyük ölçüde değiştirdi gibi bir tez var.
Evet.
Ee, katılır mısınız böyle bir şey? Sahada ne gördünüz?
Şimdi bakın, öncelikle bu iletişim çağında insanların konulardan bir haber olduğu iddiası falan asla mümkün değil artık. Herkes her şeyi çok açık ve şeffaf şekilde izliyor ve takip ediyor. yedi Haziran'da bir tablo çıktı ortaya. Bu tabloda milletimiz yüzde kırk bir gibi AK Parti'ye çok büyük bir oy vermekle beraber, en yakın partiye yüzde on altı on yedi fark atmamızla beraber tek başına iktidar olma imkanı bulamadık. Vekil sayımız teknik hesaplardan dolayı yeterli olmadı. Fakat yüzde kırk bir, bir daha söylüyorum, çok büyük bir rakam. Bir parti ilk defa kurulup da yüzde kırk bir oy alsa altı ay bayram eder tabiri caizse. AK Partisi bir hükümet, AK Partisi bir siyasi konjonktür mümkün değil dedi halkımız. Fakat bir daha diyorum, on üç yılın verdiği bir e, süreçle beraber, bunun için yorgunluk diyebilirsiniz, kısmi hatalar diyebilirsiniz, bir takım yanlış tavırlar diyebilirsiniz, söylemler diyebilirsiniz. Bize küçük bir uyarıda bulundu. Bize bu uyarı alıp baş tacı yaptık. Kongremizi yaptık, listelerimizi revize ettik ve tekrar milletimize geldik ve tekrar derdimizi paylaşıyoruz. Milletimiz bize devam edin derse baş tacı. Fakat şunu diyeceğim. yedi Haziran'dan sonra bir tablo çıktı ortaya. Bu tabloda tek başına iktidar imkanı olmadı. Koalisyon ihtimali olmadı. Azınlık hükümet dedik, o da olmadı. Fakat daha vahimi, takdire bağlı olmaksızın anayasal zorunluluk olarak bir seçim hükümeti biliyorsunuz gündeme geldi. Buna da olmaz dediler. Çok küçük bir örnek vereceğim. Bir muhtar öldüğünde, ayrıldığında, hastalandığında onun yerine azası devam eder. Aza şunu diyemez. Ben muhtar yerine geçmeyeceğim diyemez. Bu bir takdiri bir işlem değildir. Bu zorunlu bir anayasal görevdir. E, koalisyon kurulamadığı zaman seçime götürecek olan hükümet ortaya çıktığında da hiçbir parti kendi vekili oranında bakanlık istediği zaman ben onu vermem diyemez. C H P vermem dedi. M H P vermem dedi.
Me vermem dedi.
Şunu sormak istiyorum. AK Parti de şunu deseydi.
H D P verdim ama geri alıyorum dedi.
Geri alırım dedi. AK Parti şunu deseydi. Güneyimizde savaş var, ekonomik sıkıntılar var, dünyanın konjonktürü problemli. Ben de vermiyorum, seçime düz gitmek istiyorum deseydi. Yani M H P'nin ve C H P'nin yaptığı sorumsuzluğu yapmış olsaydı bu ülke ne olurdu?
Kaosa sürüklenir.
Öyle şey olabilir mi? Bir daha söylüyorum. Bu takdiri bir işlem değildir. M H P'nin veya C H P'nin istersen vekil veririm deme hakkı ve lüksü yoktur. Muhtar ölürse yerine azası geçer. Bu anayasal bir görevdir. Aynı şekilde koalisyon kurulamadı. Seçim hükümeti kurulmak zorunda. Bu AK Parti hükümeti değildir. AK Parti koalisyon değildir. Her parti vekil oranında bakan verecek ve bu ülke hükümetsiz kalmasın diye seçimlere bir hükümetle beraber gitmesi gerekir. Bunu AK Parti yaptı. Diğerleri niye yapmadı? Ben bu sorumsuzluğu tüm milletimizin takdirine sunuyorum tekrar. yedi Haziran'dan bugüne ne oldu değil. Çok şey oldu. Halkımız bunları gördü.
Evet.
Hizmetlerin yavaşlamasını gördü. Büyük yatırımların duraklama ihtimalini gördü. Ekonomik sıkıntıları kısmen yaşadı.
Buna rağmen, tüm bu atmosfere rağmen AK Parti güçlü durdu. Koalisyon olmasa bile azınlık hükümeti gibi olan bu hükümeti kurdu ve seçime götürdü ülkemizi. Ama gönlüm şunu isterdi. Her parti kendi sayısınca bakanını versin, kavgasız, gürültüsüz, çok şık bir ortam içerisinde anayasal zorunluluk olan seçim hükümetiyle beraber seçime gidelim. Ama bunu yapmadılar. Dolayısıyla ben Çanakkale'de yedi Haziran'dan bugüne kadar bir gün tatil yapmadık. Hep ilçelerdeyiz, köylerdeyiz, derneklerle, S T K'larla beraberiz. Halkımız şunu soruyor. Neden hükümete bakan vermediniz? Bu haklı bir soru. Biz de vermedik, bize sorarlardı. Anayasa size seçim hükümeti kurun diyor. Bu ülke hükümeti bırakmayın diyor ama siz vermiyorsunuz. Bu taksiri değil de bir daha söylüyorum. Zorunlu bir işlemdir. Bunu bile yapmadınız. Hadi bakalım vaatlerinizi ortaya koyma imkanı vardı. Hani M H P'nin terörle ilgili çok ciddi iddiaları vardı.
Evet.
Gelin yapın bunları. C H P'nin ekonomik vaatleri vardı. Gelin yapın bunları. Ama yapmadılar. Ona yakın hepsinin bakanı olacaktı. Yapabilirlerdi. Yani konuşmak kolay ama icraata gitmek, taşın altına elini koymak zordur düşünüyorum.
Siz o zaman tablonun tablonun değişebileceğini düşünüyorsunuz bir Kasım'da.
Şöyle, ben şunu önemsiyorum. on üç yılın verdiği e, bir süreçte insanlar tayin istemişler, yapamamışsınız bazen. İş istemişler çocuğuna bazen bulamamışsınız. Ufak tefek söylemlerimize hatalar olmuş. Bununla ilgili halkımız ufak bir uyarı yapmak istemiş. Çok amiyane bir ifadeyle beraber. Halkımız abdestini tazele gel demiş. Bakın gidin demiyor. Kaybolun defolun demiyor, affedersiniz. Ne demiş? Birazcık yoruldun, uykun geldi. Abdestini tazele ve gel demiş. Biz abdestimizi tazeledik ve geldik. Kongremizi yaptık, M Y K'mızı, M K K'mızı belirledik, listelerimizi de revize ettik ve tekrar halkımıza diyoruz ki güçlü bir iktidar bu ülkenin kaderi artık. AK Parti'nin kaderi bu ülkenin kaderi. Bakın AK Parti zayıflarsa bu ülke zayıfladı, zayıflıyor. O yüzden güçlü bir AK Parti iktidarına bu ülkenin ihtiyacı var. Bizim kaybedecek bir tek günümüz yok, zamanımız yok. Şu üç ayı ben kayıp görüyorum. Tabii ki sistem devam etti kendi içerisinde ama çok daha iyi, iyi olabilirdi.
Evet.
O yüzden bir Kasım ben tekrar hem AK Parti'nin hem ülkemizin şahlanışına vesile olabilir diye düşünüyorum. Çanakkale'ye gelelim. Çanakkale bu bölge içerisinde, bu ülke içerisinde marka değeri en büyük şehirlerden bir tanesi. Tarihiyle, turizmiyle, tarımıyla, meyveciliğiyle başka bir yer, özel bir yer Çanakkale. O yüzden ben Çanakkale'ye en çok AK Parti'nin yakışacağını düşünüyorum. Biz AK Parti Çanakkale birinci yapmazsak ben kendimizi başarısız addederim. İddiayla söylüyorum. Bu dönemde çalışacağız, gayret edeceğiz ve inşallah birinci olacağız.
Peki.
Çünkü Çanakkale'de AK Parti'nin yapacağı çok iş var, hizmet var, bakir bir alan. Eğer mesele hizmetse, ideolojik kavgaların ötesinde bir değerse, hizmetin en iyisini AK Parti yapacaktır. Bunu halkımız biliyor zaten. Ben şunu sesleniyorum. Şu dört yıl içerisinde şu an çalışmalara başladık. altı yüz yakın köyümüz var. Bu köy, köylerimize bir tane parke taşı olmayan köy kalması iddiamız var. Bunu yapacağız inşallah. Orman Bölge Müdürümüz kapatılmıştı. Haklı haksız bir takım sebeplerle. Şimdi açtırıyoruz. Çok iddiamız var. Her ilçemize bir tane spor salonu iddiamız var gibi. Hizmet yapalım, bize yapacağız. Eğer halkımız, Çanakkale'liler bize evet arkanızdayız derlerse göreceksiniz o emanete layık olmak için, halkımıza layık olmak için gece gündüz çalışacağız ve inşallah farklı bir süreci hep beraber hem Çanakkale'de hem Türkiye'de başlatacağız.
Peki Sayın Turan, çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Seçimler hayırlı olsun. İyi yayınlar diliyorum ben de.
Kolaylıklar diliyorum. Sağ olun, kolaylıklar diliyorum.